Sen Cazibe'yi kendine emanet olarak gördüğün için haklı olarak endişeleniyorsun.
Efendim tabii yani sonuçta emanet yani yazıktır.
Ve benim <laughs> ne kadar çapkın bir erkek olduğumu bildiğin için de onu korumaya çalışıyorsun.
Aslında tam olarak korumak değil de yani emanet ya. O yüzden emanet yani.
Şimdi ben düşündüm ve aslında sana hak verdim tabii.
Düşününce siz de şey yaptınız değil mi yani? Şey yaptınız yani.
Tabii ve samimiyetimi, ciddiyetimi hem sana hem Cazibe Hanım'a göstermek için de bak bu yüzüğü aldım.
Öst. O ne ya? Ne yapıyorsunuz? Efendim ne gerek vardı?
Evet. Cazibe.
Buyurun Hulusi Bey.
Cazibe Hanım, aşkımın bir göstergesi olarak bu yüzüğü kabul etmenizi istiyorum.
Efendim ne yapıyorsunuz? Şirketi üstüne yapın bari.
Sen karışma Kemal, ciddiyetimi gösteriyorum.
Hay, haklısınız da paranıza yazık efendim yani.
Doğrudan da ben bunu kabul ede... Bir dakika. Mənə verdiği pula yazıdır.
Anacığım sen de hemen nem kapıyorsun. Alınma yahu.
Çok teşekkür ederim Hulusi Bey. Gerçekten siz çok yaxşı bir insansınız.
Ben sana yaşayayım Cazibem.
Efendim zaten Cazibe yüzük müzük takmayı sevmez. Onun alerjisi var. Kaşınır maşınır.
Aa yok, benim alerjim benim itlere karşı var, öyle kaşınırım.
Kemal sen git kapıyı aç.
Tabii tabii ben gideyim kapıyı açayım tabii. Tabii. Ulan bu herif çatlak, bu kadın ondan daha çatlak ya. Allah Allah, yüzüklü takıyı da görünce çıldırıyor. Hayır bir şey değil, yüzüğün parasını bizden kesecek ya. Of. Anne, anne bu kim be?
Salam Aybalam.
Ay, abi kimsiniz siz tövbe?
Benim oğlum Barış, Barış.
He? Barış Allah belanı versin senin ya. Bir de altını çizerek söyledim, abartma dedim sana. Resmen Şeyh Şamil gibi gelmişsin.
Benim çok abartmışım. Çok mu olmuş ben? Böyle bak, böyle, böyle.
Ha ben çok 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 olmuş. Yürü yürü yürü. Yürü abi yürü. Cazibe canım bir bakar mısın? Bir misafirin geldi de.
Kim geldi Kemal?
Efendim buyurun yakından tanıştırayım. Gel gel gel. Göreceksin şimdi Anya'yı Konya'yı. Allah'ın tom miksi.
Burası değil mi?
Barış.
Folklorcu mu? De. Ha?
<laughs> Hayır hayır folklorcu değil efendim. Kendisi Azerbaycan'dan geldi. Adı Yedi Bela Teymur. Cazibe Hanım'ın kocası olur.
Ne? Cazibe hanımın kocası mı?
Biri Yusuf mu dedi?
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.